Kıymetli kardeşlerim, değerli dostlarım, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle, hürmetle selamlıyorum. Değerli kardeşlerim, malum e, birkaç video önce zaten bahsetmiştik bu özellikle son dönemde yaşadığımız ekonomik e, sıkıntılar, problemler ve özellikle terörle mücadelede ve ülkemiz adına oynanan dibimizde bir garnizon devlet oluşturma derdinde olan baş düşman, o baş düşman değerli kardeşlerim, onun çok idrakinde olacağız. Ona çok dikkat edeceğiz. O, o yılandan bir sinsi ve hani deriz ya böyle şahinden daha böyle hani keskin, avına böyle kilitlenmiş vaziyette hani saldıran cinste olan bir baş düşman. Çok güçlü, bütün ahtapotun şeyleri gibi kendilerini affedersin güçlendirmiş, yakaladığı an böyle sarıp hani boğup kaldırıp atacak cinste değerli kardeşlerim. Onun için biz başta bir kere düşmanımızı iyi bileceğiz. Düşmanımızı iyi bilirsek Allah'a şükür planlarımızı ona göre belirleyebiliriz. Düşmanınızı iyi bilmezseniz, tanıyamazsanız, iyi analiz edemezseniz, tahlil edemezseniz çok büyük sıkıntı yaşarsınız değerli kardeşlerim. Onun için Allah'a hamdolsun biz düşmanımızın kim olduğunu çok iyi biliyoruz. Ülkemiz üzerinde oyun oynayanlar, stratejik planları olanlar, kaos planları yaratıp ülkemizi bölüp parçalamak isteyenleri çok iyi biliyoruz. Onun için değerli kardeşlerim, bu son dönemde yaşanan ekonomik tabii ki e, problemlere şöyle bir e, bakmamız lazım. Bu ekonomik problemler sadece bizim ülkemizde mi yoksa diğer ülkelerde de bunlar var mı? Bu e, inişli çıkışlı bu dolar hani döviz meselesi sadece bizde mi var, başka ülkelerde de var mı kıymetli kardeşlerim? Bunlara da şöyle yani e, küçük küçük hani e, değinmek istiyorum değerli kardeşlerim. E şimdi tabii ki e, piyasada bir serbest piyasa, hani malum söylemimiz serbest piyasa e, kuralları geçerli olduğu için, yalnız bu serbest piyasayı herhalde milletimize çok iyi anlatamadılar. Milletimize bunu tam iyi anlamadığına e, kanaatkarım değerli kardeşlerim. Serbest piyasa ekonomisi demek rekabetçi bir ekonomiyi getirmek demektir. Serbest piyasa ekonomisinde ben bir malı aldım istediğim fiyata satarım anlayışıyla değil değerli kardeşlerim. Ve burada ekonomide özellikle yani bir ortak hareket etmeleri önüne geçmektir. Ve bunun üst seviyesi uluslararası pozisyonları ve ulusal olarak yapılan belli bir değerlendirmeler vardır. Eğer ulusal olarak bunu yapıyorsanız kartelleşme dediğimiz bir e, olgu ortaya çıkar bir er. Eğer uluslararası bunu yapıyorsanız tröstler dediğimiz e, Büyük böyle holdinglerin, grupların bir araya gelerek e, mal ve hizmetleri hani kendileri tarafından belirlendiğini bir ortaya koyan bir piyasa e, ekonomisi oluşturulması e, yani söylemidir. Bu kartelleşme de e, iç piyasada mal ve hizmetlerin alımında firmaların ve büyük holdinglerin birleşerek bunları kendiler hani belirleyerek serbest piyasa ekonomisini, rekabetçi bir ekonomiyi rekabetsiz bir hale getirerek fiyatları kendileri belirterek inanılmaz bir fahiş fiyatlar haline e, getirmektir piyasayı değerli kardeşlerim. Yani bunu bu şekil hani anlatmış olalım e, ve özellikle şu an ülkemizde yaşanan meseleleri bir tahlil edelim. Ne oluyor şu an kıymetli kardeşlerim? Biz mevcut malları olduğundan daha fazla tüketmiyoruz. Üretimde de bir sıkıntı yok Allah'ın izniyle. Bazı üretim kalemlerimizde e, kuraklık nedeniyle bölgelerde düşüşler olabilir. Hububatta düşüş olmuş olabilir. Mercimekte, nohutta, fasulyede, e, buğdayda, arpada. Tabii ki geçen yıllara bakarak e, kurak e, geçmenin de getirdiği hani sıkıntıyla biraz e, düşüş olmuş olabilir. Özellikle Akdeniz illerinde bu e, fırtınalar, hortumlar ve e, kasırgadan dolayı bazı e, tabii sel baskınları, sağanak yağışların basmış olduğu ve e, bazı seralarımıza ve diğer illere zarar verilen yerlerden kaynaklanan problemler olmuş olabilir. Tabii ki bunlar çok normal. Bunları belli dönemlerde, belli yıllarda zaten yaşıyoruz. Yani bu e, iklim koşulları doğal olarak bunu getiriyor. Ama bu demek değil ki değerli kardeşlerim, hele de şu pandemiyle hani mücadele ederken, pandeminin de tabii bunda büyük bir etkisi var. Dünya piyasalarında birçok şeylerin yükseltilmesinde. Bakın şu an görüyorsunuz dünya piyasalarını et, enerji yani e, noktasında baktığınızda petrol noktasında bugün seksen iki seksen üç dolarlara varmış. Yani daha önce biliyorsunuz başladığında piyasalara sokağa çıkma yasakları ilan edildiklerinde bunlar depolayacak alanları bulamadıkları için ekside satıyorlardı değerli kardeşlerim petrolü ekside. Tabii ki ekside bir şey satılmasın ama bu petrol de seksen iki seksen üç dolarlarda hak etmiyor. İşte burada da bir hani tröstleşme var. Yani uluslararası firmaların aldığı ve özellikle OPEC'in yani e, aldığı kararlar doğrultusunda yani şeyi düşürttüler, üretimi düşürttüler. İşte bunlar e, dünyada birçok dengeleri bozuyor kıymetli kardeşlerim. Onun için bu den- bozulan dengeler tabii ki piyasalara yansıyor, haliyle yansıyacak. E, şimdi bakın, e, bizim ülkemizde Allah'a şükür bunlarla alakalı bir sıkıntımız yok. Ama bakıyorsunuz Amerika'da raflar boşalıyor.
Almanya'da raflar boşalıyor ve özellikle e, benzin kuyrukları, mazot kuyrukları artıyor. Polonya'ya gidiyorlar ucuz e, mazot ve benzin alabilmek için. Şimdi orada da bunlar arttı değerli kardeşlerim. Şimdi eskiden bir nokta on dokuz, yirmi veya on seviyelerinde olan e, yakıt litresi e, şimdi bir seksenlerde, bir seksen dokuzlarda falan burada seyrediyor. Avro olarak söylüyorum. bir nokta seksen avro gibi düşünün. Yani orada da bir yüzde hani ellilik altmışlık bir artış var. Yani Almanya gibi bir devletten, Avrupa Birliği gibi devletlerden bahsediyoruz. Oralarda bu artışlar çok normal artışlar değil. Onun için bazı artışları hani bunu e, şey olarak e, kast, yani e, kastetmeyelim. Hükümetle e, bazı meseleleri çok büyük bağdaştırmayalım. Haksızlık da yapmayalım o konuda özellikle. Ha, e, hep söylüyoruz, eleştirilecek konular çok. Zaten eleştiriyoruz da eleştirmek zorundayız. İşte demokrasi bu. Yani işte cumhuriyet bu değerli kardeşlerim. Cumhuriyet bize böyle bir hak veriyor. Hukukun üstünlüğü, insan hakları, özgür yaşama, farklı fikirlerin bir arada e, sentezlenmesi. Yani her şeyi emme basma tulumba gibi kafa sallayıp indirme değil. Biz başta hükümete ne diyoruz? Bizim sevmediğimiz işleri yapma. Biz sana o yetkiyi vermedik. Bizim geleceğimizi borç altına alma. Hipotek altına alma. Çocuklarımızın, torunlarımızın geleceğini hipotek altına alma. O yap işlet, yani o zırvasıyla yap işlet devrasıyla bizi boğma diyoruz. Paramız varsa yapalım. Biz her şeyi güzel yaptın diye sana oy vermedik. Çok kötü yaptığın işler de var ama milli duruş, ulusal politikalar, aman ülkemizde sıkıntılar yaşamayalım, dış güçlere karşı dik duralım diye hep dik durduk, oy verdik yeri geldi. İstikrardan yana oy verdik. Her şey güzel oldu diye değil. Onun için hükümete özellikle bu konularda da çağrıda bulunuyoruz. Yani bu işlere çok dikkat edeceğiz. Etraf yandaşlara çok dikkat edeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımıza çok çağrılarımız oluyor. Çok taleplerimiz var. Bunları iletiyoruz. Dönem dönem söylüyoruz. İşte bu konulara dikkat etmesini istiyoruz. Hele de şu ekonomik pozisyonlarda yap, işlet devletlere bir dur de. Lütfen. Dur de. Hele de döviz cinsinden bizi borçlandırma Sayın Cumhurbaşkanım. Heh, bizi asla ve asla borçlandırma. İşte üzerimize oynanan oyunları görüyorsun. Ve özellikle de senin üzerine oynanan oyunları görmen lazım. Senin dışarıya karşı dik durmandan dolayı ve özellikle emperyal devletlerin karşısında bu beşli, hani dediğin beşten büyük diyorsun ya doğal olarak dünya beşten büyük, bu güvenlik hani konseyi devletlerinden dolayı bu Amerika, Çin, Rusya, Fransa, Ve bunların karşısında eğer hani İngiltere'nin karşısında dik duracaksak Sayın Cumhurbaşkanım, başta döviz cinsinden bizi borçlandırmayacaksın. Buna dikkat etmen gerek. Talimatını bu yönde vermen lazım. Millet sizden bunu bekliyor Allah'ın izniyle. Bakın biz söylüyoruz işte. Onun için bu sıkıntıları yaşamayalım. Böyle dövizle gelip biz ne kadar güçlenmeye çalıştıkça işte savunma sanayinde güvenlik noktasında belli bir seviyeye getirdin. Biz sana bu hususta teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Bunun daha da ileri noktalara taşınacağından da şüphemiz yok. Ama bu geldiğimiz noktayı lütfen yani belli şeylerle darmadağın etme. Hani yok etme. Bu in a, milletin içine, bak millet bunu söylüyor. Belki yüzünüze bunu söylemiyorlar ama bize söylüyorlar. Herkese söylüyorlar. O yanınızda, dibinizde duranlara da bunu söylüyorlar. Eğer milleti tehdit etmezse o yanınızda duranlar, halk aslan gibi her şeyi gerçekçi bir şekilde söylüyor. Millete kulak vermek lazım. Sayın Cumhurbaşkanım, millete kulak vermek lazım. Millete kulak vermezseniz inanın bu millet bakın asildir, onurludur, şereflidir. Ekmeğini, aşını her yerde bırakır ama onurunu, şerefini satmaz. Asla ve asla. Sizin arkanızda hep dik durdular. Sağlam durdular. Siz de bugün milletinizin arkasında durun. Milletinizi döviz cinsinden borçlandırmayın. Borçlanmasına izin vermeyin. Bakın yoksa bu oyunlar bitmeyecek. Bu oyunlar çok sürecek. Sayın Cumhurbaşkanım, bu oyunlar bizim üzerimize bir asır oynanıyor. Beş asır sonra yine oynanacak. Bitmeyecek. Onun için bunlara hep dikkat etmemiz lazım. Ben buradan muhalefete de sesleniyorum. Her şeyi hükümette yüklemenin bir anlamı olmadığını da ifade etmek istiyorum değerli kardeşlerim. Yani işte dışarıdaki devletleri de bir incelememiz lazım. Bir bakmamız lazım. Oradaki yani sadece bu fiyat artışları bizim ülkemizde mi yapılıyor? Sadece burada mı oluyor? Bunlara da bakmamız lazım. Çevre ülkelerini bir incelememiz lazım. Ama dolar konusuna gelince çevre ülkelerde bu kadar bir yani doların oranın, oranın arttığı yok. Yani böyle uçuk bir şekilde arttığı yok. Ama bizde bu oynanıyor. Ekonomimize saldırı yapılıyor. Burada Sayın Cumhurbaşkanımızı sevelim, sevmeyelim. Beğenin, beğenmeyin. İsmini sevmeyin. Kendisinin icraatlarını eksik bulabilirsiniz. Eksik icraatları var. Hatalı e, icraatları var. Doğrudur.
Yani ama ama bu sadece Sayın Cumhurbaşkanı'na yapılan bir mesele değil. Bu ülkemize yapılıyor. Bu milletimize yapılıyor bu saldırı. Bu yarın siz geldiğinizde de siz ülkenizi satmayıp dik durduğunuzda aynısı size yapılacak. Bundan emin olun. Bakın bu kardeşiniz buradan tarih gibi bugünü e, alarak yani söylüyorum. Milat olarak alın değerli kardeşim, kardeşlerim. Allah'a şükür daha yeni cumhuriyetimizi kutluyoruz bakın doksan sekizinci yılını. Bunu tarih milat olarak alın bakın aynı şeyleri yaşayacağız. Onun için lütfen istirhamımızdır. Bazı meselelerde yani hükümet edenin de yanında yer alalım. Devletimizin yanında yer alalım. Biz Cumhurbaşkanımıza da çağrı çok bulunuyoruz, bulunacağız da. Bin defa söyleyeceğiz, gene söyleyeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımız herkesin Cumhurbaşkanısınız. Hepimizin Cumhurbaşkanısınız. Bu milletin Cumhur'un başkanısınız. Demokrasi size yüzde elli iki ile seçilmiş olabilirsiniz. Ama karşınızda yüzde kırk sekiz ve şu an nereden baksanız yüzde altmış altmış beşlerin üzerine çıkmış. Yani e, bu karşı grup eğer gruplaşma olursa biz nasıl bu ülkemize sahip çıkacağız? Onların, emperyallerin istediği, özellikle baş düşmanın istediği bu. Ondan dolayı hani her şeyin kıymetini bilmemiz lazım. Bu fiyat artışlarını çok iyi denetlememiz lazım. Bu özellikle serbest piyasa milletimizin lehine olması gereken bir yani olgudur. Onu çok iyi anlamamız lazım. Değerli kardeşlerim, serbest piyasa yani hizmeti aldığımız kişilerin, hizmeti yani satanların, bize hizmet verenlerin kafalarına göre belirlediği bir piyasa değil. Bu bilinçli hareket edelim lütfen. Ondan dolayı bakın hükümetimizin bazı tedbirleri var. Bunu da öyle göz ardı etmeyelim. E, K D V düşülüyor, vergiler sıfırlanıyor. Belli yerlerde hani rekabet piyasaları artsın diye, bazı özellikle simsarların önü kesilsin diye bazı tedbirler alınıyor. Alınmak zorunda. Onun için yani bunları çok iyi irdelememiz gerekir kıymetli kardeşlerim. Ondan dolayı e, ekonomimize yapılan saldırıyı e, hep beraber göğüslememiz lazım. Sadece bunu hükümete mal etmememiz lazım. Yani buradan e, bir medet ummamak lazım. Bu yakışmaz. Hükümet bazı şeyleri yapamadığını bu halk görüyor. Bazı meselelerin yani e, elinden kaydırdığını bu millet görüyor. Onun için zaten bazı partilerin farkındaysanız oyları yükseliyor, oyları artıyor. Yeni kurulan partilere bir e, teveccühü oluyor. Neden? Mevcut yirmi senedir olan bir iktidar var. Yorgun bir iktidar var. Bunu da kabul etmek lazım. Değerli kardeşlerim. Onun için ama milli meselelerde, ulusal meselelerde, dış siyasette beraber hareket edeceğiz. Bakın şimdi bu videomuzu fazla uzatmak da istemiyorum kıymetli kardeşlerim. Önümüzdeki videoda değineceğim konu çok önemli. Bakın dış siyasette birilerinin şantajına boyun eğen siyasi partiden bahsedeceğiz. Ve Atatürk'ümüzün kurduğu partiden bahsedeceğiz. Değerli kardeşlerim. Onun için vatan bizim vatanımız, devlet bizim devletimiz. Devlet kimsenin babasının çiftliği değil, kimsenin babasının malı değil. Onun için Sayın Cumhurbaşkanı'na kızıp Recep Tayyip Erdoğan'ı e, sevmeyip ülkeye farklı şeyler hani davet etmenin, farklı böyle çığırtkanlık içerisinde olmanın bir anlamı yok. Bu ülke bizim. Sayın Cumhurbaşkanı iki sene yapar, yarın seçilmez, çeker köşesine çekilir oturur. Ama bu ülke payidar kalacak. Atamızın dediği gibi Allah'ın izniyle ilelebet yaşayacak. Bu cumhuriyetimizi, bu devletimizi Allah'a şükür adında Türk olan Türkiye Cumhuriyeti'ni ilelebet yaşatacağız inşallah. Allah'ın izniyle kıymetli kardeşlerim. Bunlarla beraber hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle, hürmetle e, selamlıyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Görüşmek üzere değerli kardeşlerim. Sağ olun.